Şimdi platine bakalım. Platin iki ay içerisinde hızlı bir yükseliş gerçekleştirdi. Şimdi yine yükselmeye devam ediyor aslında. Fakat ufak adımlarla yükselişini devam ettiriyor. Dolayısıyla bir sindirme süreci içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. bin iki yüz otuz altı dolarlık ilk direncini hızlı bir şekilde aşmıştı. Ocak iki bin yirmi beş tarihinde gördüğü dokuz yüz dört dolar seviyesinden yüzde elli beşlik bir artış, yükseliş gerçekleştirmiş durumda. İkinci hedefi ise platinin bin beş yüz beş dolar seviyesi. Burasının aslında geçen hafta içerisinde görüldüğü de söylenebilir. Çünkü çok yaklaştı buraya. Yani bu enflasyon düzeltmeli platin grafiği. Bir önceki bin iki yüz otuz altı seviyesi bin beş yüz beş dolara yükseliyor. Enflasyon düzeltmesi uygulandığında. İşte burasının da aşılması beklenebilir. Ben aşılacağı düşüncesindeyim. Söylediğim gibi ben altınımı üçte ikisini satarak platine yatırmıştım. Bu platini korumaya devam edeceğim. Uygun bir fırsat bulduğumda elbette satışını gerçekleştirebilirim. Fakat böyle yükselişler daha sindire sindire eğer gerçekleşecek olursa sanıyorum altınla eşitlenene kadar belki de yani iki üç sene için e, platini elimde tutmaya devam edebilirim. Fakat bir fırsat ver. Yani fırsat vermesi durumu da şöyle. Çat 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 şeklinde bir yükseliş yaşanırsa eğer. Yani Nisan yirmi Nisan tarihi olarak düşünebilirsiniz bunu. Altın böyle yavaş yavaş yükseliyordu. yirmi Nisan'a doğru çat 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 hızlı bir şekilde yükseldi ve kar realizasyonu satış için aslında uygun bir gerçekleşme yakalanmış oldu. Dolayısıyla altın satıldı, hala buralara gelinemedi. İşte platinde de böyle çat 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 şeklinde bir yükseliş yaşanırsa bir kar satışına gidilebilir. E, ve belki altından alma, yani daha düşük seviyeden alma ya da başka yatırımlara geçme şeklinde bir tercih kullanılabilir. Eğer böylesi bir gelişme olmazsa söylediğim gibi platini elimde tutmaya devam edeceğim. Fakat altını satarak bunun bir kısmını faizde, bir kısmını da Türk borsasında değerlendirme düşüncem var. Şimdi altın ve platinin aynı grafik üzerinde nasıl bir eğri izlediklerini görüyoruz. bin dokuz yüz seksen bir yılından başlayan bir grafik bu. Kırmızı renk platini gösteriyor. Gördüğünüz gibi iki bin on iki yılına kadar platin altından hep, hatta bunu iki bin on beş diyebilirsiniz. Çünkü orada eşitleniyorlar. Fakat iki bin on beş yılında gene platin altından daha değerli görüyorsunuz. Yani iki bin on beş yılına kadar platin altından hep daha değerliymiş. Fakat iki bin on beş yılından sonra platin hızlı bir şekilde düşüyor ve yatayda kalıyor. Altın ise iki sene sonrasında önce ufak adımlarla sonra hızlanarak yükselişine devam ediyor. Ve arada büyük bir fark açılıyor. Platinin zirve yaptığı iki bin iki yüz elli bir tarihi iki bin yedi, iki bin yediye denk geliyor. iki bin iki yüz elli bir yaptığında altının seviyesi yalnızca bin otuz birmiş. iki bin yediden günümüze altın bin otuz birden üç bin üç yüz otuz dörde yükselmiş. Platin ise iki bin iki yüz elli birden daha bin doların altındaydı iki üç ay öncesine göre. Günümüz itibariyle bin dört yüz elli ikiye gelmiş durumda. Dolayısıyla bu çapraz hattın bir şekilde düzelme yoluna girebileceği, yani platinin altını yakalayabileceği düşünülebilir. Ben bu düşünce içerisinde olduğum için bir platin yatırımına geçtim.